Ateistlerin kullandığı kötülük problemine nasıl cevap verebileceğimiz? Arkadaşlar bu da az önce ifade ettiğim görecelilik meselesinin içine girer. Kötülük nedir? Bir şey niye kötüdür? Mesela yalan söylemek kötüdür, değil mi? Niye? Aldatmak niye kötüdür? İyi bir niyetle yapılıyorsa mesela, iyi bir niyetle doğru düzgün bir iş yapmak için birisi yalan söylüyorsa, bu niye kötüdür? Yok bu iyidir. Peki neye göre iyidir? Yani biz eşyanın tabiatını, bu kelamda hüsün kubuh meselesi, eşyanın tabiatını bizatihi kendi varlığından, kendi tabiatından kaynaklanan bir özellik dolayısıyla mı iyi ve kötü diye ayırıyoruz? Bu böyle değil. Bir şeyin iyi, doğru, güzel oluşu kendi tabiatından değil, onu var edenin ona yüklediği anlamdan dolayıdır. Bir şeyin kötü olması, çirkin olması gene onun tabiatından değil, yaratanın ona yüklediği anlamdan dolayıdır. Bizim aklı evvel kendisini Müslüman olarak ifade eden ateistlerin anlamadığı nokta, kafalarının basmadığı nokta burasıdır. Ne diyorlar? Diyorlar ki Adem'in çocukları vardı. Her batında bir erkek bir kız doğardı. Dolayısıyla önce doğan erkekle sonra doğan kız, önce doğan kızla sonra doğan erkek çaprazlama evlenirdi. İnsanlık böyle çoğaldı diyorsunuz. İyi ama bu ensest ilişkidir. Bu iğrenç bir şeydir diyorlar, değil mi? İşte tam o noktada sormak lazım. Ensest ilişki niye kötüdür? Onu kötü kılan nedir? Onu kötü kılan sizin namus anlayışınızdır. Peki o namus anlayışını doğru kılan nedir? Ya da onun karşıtını namussuzluk olarak ifade edip kötü kılan nedir? Bizi Hollanda'dan dinleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa beni doğrulayacaklardır. Orada bir e, anket yapılmış bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir gittiğimde söylemişlerdi. Orta dereceli okullarda bir anket yapılmış. Hollanda'da yaşayanların yüzde altmış civarında bir nispeti ensest ilişki yaşıyormuş aile içinde. Şimdi onlara göre bu son derece normal. Yani gitseniz bu ilişkiyi yaşayan bir Hollandalıya ya da herhangi bir Batılıya deseniz ki kardeşim bu kötü ya, bu iğrenç bir şey, bunu yapma, diyecek niye ki? Niye kötü? Diyeceksin ya bu senin annen bacın, tamam diyecek. Ne var? O dişi, ben de erkek. Niye kötü bu yani? Niye? Ya annedir, buna yapılır mı diyeceksiniz en fazla, değil mi? Annen olan bu senin, hayvan diyeceksiniz. Diyecek tamam annemse annem, ne olmuş?
Dolayısıyla arkadaşlar eşyanın kıymeti, eşyanın anlamı Yaradan'ın ona yüklemesiyle olur. Yaratan Adem Aleyhisselam'ın çocukları için çaprazlama kardeş evliliğini meşru kılmıştır, mübah kılmıştır. O onlar için güzeldir, doğrudur. Bir süre geçtikten sonra bu hükmü nesh etmiştir. Artık bu haramdır dediği anda o haram olur. Bu her hüküm için, her değer için böyledir arkadaşlar. Bakın şimdi biz evleniyoruz. Evlenirken nikah yapıyoruz değil mi? İşte bir erkekle bir bayan hayatlarını birleştirmeye karar veriyorlar. Bir irade beyanında bulunuyorlar. Erkek ben seni aldım diyor. Bayan da ben sana vardım diyor. Şahitler var. Onlar da şahitlik ediyor. Bir mehir belirleniyor. Al sana nikah. Budur. Nikahın rüknü icap ve kabuldür. İşte şahitler olacak, mehir belirlenecek, icap ve kabul irade beyanları ortaya çıkacak. Nikah budur. Peki arkadaşlar, bir insan İslam dininin birleşmeyi mübah kıldığı bu nikah sistemini dikkate almadan gitse, nikah memurunun huzuruna otursa, irade beyanları ortaya çıksa, şahitler de olsa, bu insanlar fıkhen evli sayılır mı? İrade beyanları ortaya çıktı ama dinen biz bu, bu nikahı meşru kılmak için yapıyoruz bunu diye bir niyetleri yok. Aynı şeyi yapıyorlar aslında. Ama birisi nikah, öbürü dinen değil. Ya da şöyle diyelim, iki kişi bir dost meclisinde biz kendi aramızda gönül nikahı kıydık diyorlar. Böyle bir şey var biliyorsunuz toplumda. Biz gönül nikahı kıydık diyorlar. Biz bundan sonra evliyiz. Aha da şahitler, dost meclisinde de bunu söyledik. Tamam, bitti o zaman. Bunu sifah, öbürünü nikah yapan nedir? Bunu zina, öbürünü ibadet yapan nedir? Oradaki o tırnak içinde ritüeldir değil mi? Ben Allah rızasını gözeterek fıkhın, İslam şeriatının nikah şöyle olur dediği formatta ve muhtevada bunu yaptım. Dolayısıyla ben bundan sonraki hayatımda ibadet işleyeceğim. Ve yaptığım iş ibadettir. Ve ahirette de devam eden tek ameldir arkadaşlar. Dolayısıyla iyilik ve kötülük görecelidir. Neye göre iyi, neye göre kötü? Ha diyecekler ki evrensel doğrular vardır, evrensel eğriler vardır. Nedir mesela? Efendim hırsızlık kötüdür. Sahi mi?
Amerika geldi yanı başımızda bir milyon insan öldürdü. Irak'ın hazinelerini yağmaladı götürdü. Hangi Amerikalı buna itiraz etti? Sömürge ve yağma dönemi geçirdi bu dünya. Batılılar bütün Orta Doğu'yu, Uzak Doğu'yu işgal ve istila ettiler. İliklerine, kemiklerine kadar sömürdüler. Bu Batılılar için bu kötü bir şey değildi. Değil mi? Dolayısıyla iyilik ve kötülük eşyanın tabiatından değildir. Ha biz şöyle düşünürüz. Eşyanın tabiatında bir iyilik ya da kötülük bulunabilir. Ama biz mutlak anlamda bunu biz tayin edemeyiz. Bunu mutlak anlamda tayin eden Cenab-ı Hak'tır. O iyi derse iyidir, kötü derse kötüdür. Dolayısıyla teodise problemini bu şekilde aşmamız lazım. Bizim iyi dememizle bir şey iyi olmuyor, kötü dememizle de bir şey kötü olmuyor. Ben ateistlerin kadın erkek karışık alem yapmasından hoşlanmıyorum mesela. Bu bana göre kötüdür. Bir ateisti bu bağlıyor mu? Bağlamıyor. Bir ateistin ben hırpani gezmesinden, amaçsız, anlamsız yaşamasından ya da ne bileyim içki içmesinden ya da ne bileyim bu aşırı abartılı bir cinsel e, efendim e, hayat yaşamasından rahatsızım. Bu doğru bir şey değil diyorum ama dönüp bana demeyecek mi kardeşim, sana ne ya? Benim yaptığım bu iş sana göre yanlış olabilir ama bana göre doğru. Dolayısıyla teodise probleminden bir yere gidilmez.